Son zamanlarda gündemde etkili olan başıboş sokak köpekleriyle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi. Belediye başkanlarına sıcak, güvenli barınaklar yapın çağrısında bulundu.
Tüm belediye başkanlarıma sesleniyorum. Sahipsiz hayvanlar için lütfen ön alın. Sıcak ve güvenli barınaklar kurarak gıda artıklarından hayvan maması üretimini teşvik ederek pek çok gönül kazanabiliriz, gönül kazanabilirsiniz.
Yıllardır böyle bir açıklamanın yapılması bekleniyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belediyelere verdiği talimat vatandaşı mutlu etti.
Barınaklar söylendiği gibi barınaklar olursa arada gezmezler, kimse de rahatsız olmaz. Gereken yardımı da orada yaparız yani.
Belediye başkanımız buna bence sessiz kalmamalı. Kalmayacak da bir adam kendisi.
Bence soğuk havalarda onların yiyeceğini içeceğini de biz düşünmek zorundayız. Bu konuda herkesin duyarlı olmasını istiyorum.
Sevimli oldukları kadar korku ve endişeye neden olan sokak köpekleri toplanacak, aşılanacak, barınaklara yerleştirilecek. Belki çok hızlı olmayacak ama önemli bir sorun çözülmüş olacak.
Genellikle çocuklara daha çok saldırıyorlar.
Şimdi o hayvanlar dilsiz hayvanlar, tamam, acıma hissimiz var. Hepimiz acıyoruz. Ama bazıları da saldırgan oluyor ya. Küçük çocuklara sabahları bak mesela sabah namazında ben camiye giderken görüyorum. Küçücük çocuklara üçü dördü birden saldırıyorlar.
Hayvanlarımızı çok seviyoruz. Hayvanlarımız atılsın istemiyoruz. Ama bakılsın da yani.
Sokak hayvanlarının toplanmasıyla sadece bir güvenlik sorunu çözüm bulmuş olmayacak. Kış aylarında aç, yaz mevsiminde susuzlukla mücadele eden hayvanlar da korunmuş olacak.
Bu soğukta e, hani yardımcı olmamız lazım. Hani bir kenara bir kap yemek, bir su koyulsa daha iyi olur.
Şu zamanlarda karla, kışla onlar da düşünmemiz lazım. Yani bir kap bir su yemekle onların da hayatını kurtarabiliriz.
Aşkım. Annem.